Bir. Hangisinde türemiş fiil vardır? Evet, yapmaktan yaptırmak, dır dir dur dur neydi? Türemiş. Hangisi çekimli fiil değildir? Okumuşuz, yaptılar, gidiyoruz, söylemek, mış, dı ve yor değil mi? Onlar haber kipi. Kip ve kişi eki alan fiillere biz çekimli fiil diyorduk. Hangisinde zaman kayması vardır? Zaman kayması kip kaymasıydı. Seneye tatile gidiyoruz. Seneye gelecek zaman gidiyoruz, şimdiki zaman kullanılmış. Anlamca kastedilenle biçimce verilen aynı değil. Evet, henüz gerçekleşmemiş gelecek zamandan bahsediyor bana. Onu satıyor. Ay ben çözmeyecektim Kaan. Yine ben çözüyorum bak. <laughs> Sıra sende. Sen anlat. Evet, onu satıyor. Onu güldü, onu solmuş olmaz. Onu satıyor. İş, güldü, durum, solmuş, oluş. Yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller nelerdi? Tayin oldu, değil mi? Hasta oldu. Teşekkür etmek, etmek, olmak, kılmak, eylemekle geçerliydi. İş, oluş, durum. Onu dinlemek, evet. Onu kızarmak olmaz. Gitmek fiili. Şimdiki zamanın rivayeti. Rivayet dediği zaman ikinci kipeki yani ek fiili miş olması gerekiyordu. Gidiyormuş. Bunu da ben çözdüm Kaan. Devam ediyoruz. Ek fiil birleşik zamanlı fiil olmuştur. İki tane kip eki göreceğim burada. Anlatıyormuş. Yani yor ve muş bakın. Devam ediyorum.